Evet arkadaşlar, <clears throat> modumuz gitti. Modumuz bitti biliyorsunuz abicim. Mod bitti abi. Oy bitti. Ve bakalım yeni güncelleme nasıl gelecek? Nasıl bir şey ortam var bilmiyorum artık. Bakalım artık yeni maç. Arkadaşlar bu arada bir maç bir şey bizim kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Vallahi hani öbür kanalım 3800 oldu ama onun her türlü şey bildirimler her şey kapalı abicim. Yani ne oldu ben de anlamadım. Neyse 3800 takipçi yapmıştık YouTube kanalımızda ama yapacak bir şey yok. İzlenme de yok orada. Önerme de yok orada. Önemli değil. Bu kanaldan devam ediyoruz. Ne bizim kanalımızın adı? Dede Kesitleri kanalımız abicim. Şuradan abi bir arabayı alalım. Doğru bir festival alanımıza gidelim. Bakalım kimler geliyor. Oo, iki kişi geliyor. Gelsin, önemli değil kardeşim benim. Ben sana şuradan bir silah alıp kaçacağım zaten. Hop şuradan direkten içeri girelim bakalım. Bu da mutlaka orada da burada çıkar ama olsun, önemli. Ben şurayı 2 dakika yürüteyim ben şurayı. Evet, üçlü motorumuzu bulduk. İlerliyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu arada ben size bir şey söylemek istiyorum ya. Valla. Geçen dün akşam beni şey aradı. Neydi onun adı? Kimram Gökhan aradı. Tamam, benim eski klan liderim benim. Telefon numaramı istediler benim. Tamam mı? Neyse numaramı verdim. Dedim ben ne oldu acaba falan dedim. Ama tabii biliyorum tabii sonucun ne olduğunu falan. Tabii Doğu, yapmış olduğum en son Doğukan bana yapmış olduğum videolar hakkında beni aradılar. Aha, Allah'ın 9 kişi var. Neyse. WhatsApp görüş konuşmamızı yaptık derken işte Doğukan bana çıktı karşıma işte. Doğukan bana dedi selamünaleyküm, aleyküm selam. İşte dedi sen benden büyüksün falan filan. Niye dedi sen beni seviyor musun sevmiyor musun dedi. Valla birader ben de seni seviyorum dedim. Neyse. Dedim yani 60 oldu son 3 videom dedim. Ben gıcık oldum kardeşim dedim. Seni seviyorken dedim iyi videolar çekerken dedim. Kötü videolar çekmek de benim de benim hakkım dedim. Neyse. İnanmadılar bana falan filan. Dedim birader dedim böyle dedim hani videolar çekiyorsun dedim. 8 yaşında çocuğa küfür ettim dedim, tamam mı? Adamlar var ya bu ben bir yine bir şey yaptım. Neyse dedim yani 8 yaşında çocuğa küfür ettiriyorsun dedim. Lan biri geldi hop. Lan şunu alayım sonra konuşacağım sizinle. Hadi koçlarım benim. Tamam şunu alayım konuşayım sizinle. Biraz. Oy adam baydı lan. Beni de bana sıkanı. Ben baygını alırım kardeş. <laughs> Hemen şurada bir sıra dedim. Ne oldu? Kaldıramadım. Tamam. Neyse abicim şu alanı bir açayım bakayım da bir. Neyse Doğukan dedi ki kardeşim dedem dedi niye böyle videolar çekiyorsun falan filan falan. Ivır zıvır falan dedim. Ya işte ben de seni severim ama bazı böyle videolar çektim dedim. Ben dedim rahatsız oldum kardeşim. Dedim ki böyle dedim videolar olmaz kardeşim dedim yani. Böyle videolar çekiyorsun ben de rahatsız oluyorum kardeşim dedim. O da neyse şudur budur falan filan. Sonra seni avukata vereceğim falan dedi bana. Dedim benim şöyle avukata verseydi ben sana geldi. Neyse bunu da aldık. Bu ne anlamadım. Neyse.
Şu silahları toparlayalım bakalım şuradan bir. Ondan dedim kardeşim dedim yani tamam dedim yani o işte en son Sasuke'yle bunların videosu atmıştım ben, tamam mı? İşte bu birini vurmuştu Doğukan bana. Silahsız bunu öldürmediler dedi. Bu adamlar gene vurdu, ben de kızdım ben, tamam niye böyle öldü adamlar vuruyor falan filan, kızdım iyice. Sonra arkadaşlar Sasuke videosu izledim. Sasuke de gene böyle bir olay oldu. Sasuke adamlar takipçileri vurmadı. Vurmayınca dedim kardeşim ben de video çekeyim dedim bana, tamam mı? Neyse dedim Doğukan dedim baktım böyle video çekiyor. Dedim Sasuke dedim böyle bir şey yapıyor dedim. Yani kimi takip ettiğinizi bileyim dedim yani. Kime dedim böyle şey yapıyorsunuz dedim öyle anlayın kardeşim falan filan. Neyse inanmış abi da buna falan. Neyse avukata vereceğim seni, yok şey yapacağım, yok işte ben markayım şu. Ulan kardeşim dedim. Ben sana küfür ettim ki, küfür etsem dedim. Neyse dedim hani bana gel küfür dedim. Ben dedim şikayet et. Yani avukatın kime verirsen ver. Dedim para kardeşim dedim sıkıntı yok dedim şey çıkarsa dedim ben öderim dedim ben, no problem. Neyse sonra anlayacağı itibariyle bayağı bir zırladı, bayağı ağladı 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 ağladı, bayağı ağladı ağladı. İşte Gökhan da benim klan şeyim de kimden Gökhan da işte şey yaptı, tamam mı? Adam yok lan çıkmadı lan. Neyse ben şurada biraz şey yapıyorum. Kitime bakayım, kitime almış da. Neyse Gökhan dedi şey ben adam aldım. Evet şunu aldım bakayım bir. Oy oy ulan bu ulan amma bu da bot takım ha. Böyle neyse. Neyse abicim. Şu iyice video falan tamamlandım. Tam kaldırıyor bütün videoları dedim. Hesabı bir güne iki güne sildim videolarımı. Çünkü ben reklam tanıtım yapmıştım biliyor musun? Reklam tanıtım yapınca videoları silmiyor çünkü. Bir de videolara hesabım bir günü iki günü şey kapattım işte. O 10K'lık hesabı, TikTok hesabımı. Zaten bir şey yapayım. Yüksel, o iki gün sonra reklam şeyi geçer. Ondan sonra da videoları silerim, kaldırırım dedim. Ağlamasa gariban dedim. Ya Gökhan dedi ki ya dedim biz de yaşlıyız biz iki bugün varız yarın varız zaman dedi bunlar dedi. O kampanya dedi burada sürekli kalacak falan filan. Neyse tamam lan dedim, tamam siliyorum videoları dedim. Kaldıramazsam dedim. Neyse videoları kaldırdım. Oy. <coughs> Abi videolar kalktı abi sonuç itibariyle olarak. Yani Doğukan'ın videolarını kaldırdım abi. Videoları bana bayağı da izlenmişler. Bayağı 200 küsür olmuştu. Öbürsü 25 bin olmuştu. Öbürsü 30 bin olmuştu. Öbürsü gene 20-25 bin olmuştu falan. Selam diyor izlenme şeyde değilim ben. Benim biliyorsunuz ben yayın bile açmıyorum ben. İşte YouTube kasıyor biliyorsunuz. Yani sonuç itibariyle olarak da yani yaptım doğru bir şey kardeşim. O zaman sen dedim yani niye böyle video çekiyorsun falan. Dedi ki ben videomu dedi ben yapmıyorum dedi. Ben de şey, editçim var benim. Arasından video seçiyor dedi. O dedi atıyor falan filan. Ya bir yerse. Yani yerse yedik yani kandık kandık yani neyse. Dedim bir daha böyle videolar çekme kardeşim dedim. Ben dedim videoları kaldırıyorum dedim. Tamam dedim dedi. Ellerinden öperim dedi. Neyse. Dur şurada iki adam var. Vurayım da şunları da bir konuşacağım gene sizle.
Nerede lan? Nerede? Sesi geliyor mu? Ne? Efendim? <clears throat> Ha, bunun arkadaşı da var şey içeride.
Ne oluyor lan?
Ha,
He?
<clears throat> Neyse. <clears throat> Videoları kaldırdım tabii ki vardı. Yapacak bir şey yok. Bari çocuk üzülmesin ya. Neyse. Videoları sonuçta videoları kaldırdık. Yine gülüyor lan yevşek. Sonra itibariyle videoları kaldırdık abicim. <clears throat> Dedim yani ya böyle dedim olmaz. Neyse dedim yani çocuk da emek harcıyor, çocuk da bir yerlere gelmiş dedim. Bize bir yerlere gelemedik, boş ver dedim. Neyse gene benim şey geldik. Alana geldik de şurada iki kişi var. Şunları da alayım da gideceğim şimdi. Lan ne gülüş var lan? Ha, birini baydım. Ben de mermim yok. Bak adam hala orada geziniyor hala. Bu da bot muhtemelen ya. Ben abi dur. Ha, tamam hadi. Bir zaten mermim az. Neyse abicim. <clears throat> Anlayacağınız abi Doğukan'ı bir doğru kaldırdı. Önemli değil kardeşim. Biz bir tane video çekeriz. Ama çocuk buraya içerlemiş böyle var ya, o kadar video attım lan bir şey dememişti. İyi de videolar çekmiştim aslında da ben o videolar dönmedi. İyi videolar dönmedi, kötü video diye dönüyorsun kardeşim benim yani. <clears throat> Aha bir görünüyor orada. Neyse dedim kardeşim boş ver dedim, kaldırdım videoları. Dedim ya, huzurluyum yani. <clears throat> Adam yazık günah. Adam yazık günah. Adam video çekiyor, o kadar şey yapıyor. Yani tabii yani birilerinin böyle demesi yani ne bileyim beni fazla rahatsız etmedi ama değil mi? Onu rahatsız etmiş, yapacak bir şey yok. Sonra ben izlemem zaten yani izlesem neyse. Neyse adamı rahatsız etmiş. Ha, son 4 kaldı. Bir takım kaldı. Uçak sahibi devirdik abi. Bir bomba atalım şuraya. <clears throat> Pişmiş bombalardan.
Sikmeseler bari.
Adam diyor böyle sana ulan mermim yok zaten. Tamam 70 tane mermim kaldı. Bakalım alabilecek mi son 3 kişiyi. Bombamız bol. Aha kafaya bir tek gitti. <coughs> Yanıyorsun Fuat abi. Bir yan bakayım bir. Lan bomba gibi düştü yere bak ya. Göster kendini. Ya yaktı baba. Şimdi bir molotof fişek yapıştı. Bir şöyle atalım. Bir de kapının sağına atayım şöyle. Çıkamazsın oradan. Bir de aşağıya atayım. Ama molotofa yandılar. Neyse önemli değil. Yani sonuçta Doğukan Bani abicim yani videolarını kaldırdık. Yapacak bir şey yok. Çocuk üzülmesin ya. Ne yapacak bir şey yok ya. Allah. Biz nasıl izlenmiyoruz? Adam izleniyor abicim. Yapacak bir şey yok. Ulan mermi yok ya. Sadece tabanca mermisi var ha. Ne kadar büyük yüzü kaçtı. Mermim de silah yok elimde. P90 olunca tabii adam şok oldu. Adam tabii şöyle kaçalım şuradan bir iki mermi alalım şuradan. Son adam yani şey. Yani mermi de kalmadı. Benim modum da düştü ya. Ben severim aslında. Niye video çektim konu ne bileyim yani. İçeri bir video çekesim geldi. Ama onun söylediği şey şuydu. Gerçekten videolar izlendi abi. Hani Allah için videolar 200 bin 200 bin izlendi. Normalde dediği gibi 100 kişi 10 kişi falan izliyorlar. Oğlum tamam bitir la bitir la. Zaten modun son modu. Hadi bakalım. Hadi siktir git.